Hadi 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 hadi. Evet evet evet.
Hadi çocuklar, hadi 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 hadi. Oo, Ömerhan patlatacak.
Ömerhan patlatacak.
Patla. <laughs>
Fırlayacak şimdi.
Şişir.
Patlayana kadar.
Ne oldu?
Patlayana kadar.
Patlayacak. <laughs> Alperen devam.
Hayda. Devam devam. Kim patlatırsa o kazanıyor. Şişir oğlum, şişir.
Alperen.
Hadi. Hadi.
Şişir şişir patlatana kadar.
Oo, Oğuzhan da şişirdi. Ulan nasıl balon almış?
Şişir şişir şişir. Korkma. Patlasın. Önemli değil.
Evet. Sacit
Şişir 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 şişir. Ulan o Sacit patlatacak ha.
Nasıl balon almışsın sağlam.
Ulan ne pek büyümüş bu balon. Aha.
Yusuf patlattı. Evet. Evet, Yusuf'a bir alkış.
Tamam Sacit.
Yusuf.
Ulan ne balonumuş ya.
Yusuf.
Büyümüş de. Baksana.
Evet.
La
Bunlar niye patlamıyor lan?
Aa, patladı.
Evet. Erkekler siz bu tarafa. Kızlar hadi geçin bakayım.
Hadi kızlar.
Onu az koymuş.
Sen mi koydun? Balonla kalmadı.
Çok koydum da az mı kaldı? Çok büyük almışlar balonu. Bu ne, nefes mi yeter?